Efendim, bizim bir emektarımız var, orta işlerine bakan. Baba yadigarı. Mahmut Ağa. Mahmut Ağa'da son günlerde acayip değişiklikler oldu. Unutkanlıklar başladı. Nereye yolluyorsam tersini yapıp geliyor. Geçen gün kendisini bir otobüsle işimi görsün diye bir yere yolladım. Hala gelip bana cevabını vermedi. Dur bakalım bir seslenelim de cevabını bana iletsin. Mahmut Ağa, Mahmut Ağa, neredesin be adam? Sesime gel, sesime!
Sen de benim fesime gel, fesime!
Trabzon'a tutun da gel.
Trab gelemem.
Neden?
Trabzon'a tutunursam ayağım Gümüşhane'ye takılır.
Bırak zevzekliği de gel buraya bakayım.
Buyurun beyefendi, buyurun, beni emretmişsiniz, buyurun geldim efendim.
Yahu sabahtan beri bağırıyorum Mahmut Ağa, Mahmut Ağa diye. Neredesin be adam?
Aa sormayın beyefendi, siz bana bağırıyorsunuz ama aşağıda aşçıbaşı da siz bana bağırdıkça benimle dalga geçiyor.
Neden?
Siz bana Mahmut Ağa diyorsunuz ya, o da benim karşıma geçiyor, Armut Ağa, Armut Ağa diyor.
Ne var canım bunda, senden latife yapıyor.
Olur mu efendim? Bugün bana Armut Ağa diyen, yarın senin karşına geçer, hıyara, hıyara der.
Bu laf bana dokundu.
Efendim?
Dokundu, dokundu.
Tabii dokunur beyefendi. <laughs> Ben size demedim mi? Kavunun üstüne su içmeyin diye.
Bana bak Mahmut Ağa.
Buyurun beyefendi.
Senin öteki adın nedir?
İbiş.
Efendim?
İbiş, ibiş.
Sade mi?
Peynirli.
Ananın adı?
Kıymalı muhlise.
Babanın adı?
Domates Mehmet.
Kardeşinin adı?
Peynirli, yok peynirli değil. Patatesli Haluk.
Peki başka akrabayı talukat var mı?
Var, İtalya'dan bir abim daha geliyor. O da Pizza Şaban. <laughs>
Yahu İbiş, sen çok tuhaflaştın son zamanlarda. Bir tuhaf adam oldun. Zaten ben senin ebeni de tanırım. O da senin için tuhaf bir adam demişti. Senin dünyaya gelişin de bir tuhafmış. Bana bak, sen dünyaya sezeryanla mı geldin?
Efendim Sezaryen at yarışına gitmişti. Ben Manukyan'la geldim.
Bana bak İbiş, sen kaç yaşındasın?
yetmiş beş.
Bastın mı?
Bastım ama çürükmüş, kırıldı.
Yahu girdin mi?
Girecektim, kapı suratıma kapandı.
Bana bak, doldurdun mu?
Tam dolduruyordum, sular kesildi.
Yani sen yetmiş beşinin içindesin.
Evet, dış kenarının cilasındayım.
Ya çok tuhaf bir adam oldun. Geçen gün ben seni bir yere yolladım, gittin mi?
Gittim efendim.
Netice?
Hatice.
Yahu İbiş Efendi, sen beni her yerde mahcup ediyorsun.
Buyurun.
Bak yarın bir yemeğe, bir ziyafete davetliyiz. Acaba seni götürsem mi diye şüphedeyim. Beni orada da mahcup edersin diye korkum var.
Götür. Etmem beyim, etmem. Götür.
Götüreyim mi?
Evet, götür.
Fakat seni önce bir denemek istiyorum.
Dene.
Tut ki çok lüks, lüks bir lokantaya gittik.
Gittik.
Kalabalık, nezih.
Kalabalık. Nezih.
Bir masaya oturdun.
Sandalye yok mu?
Canım lafın gelişi.
Ha lafın gelişi.
O ne o?
Bu da lafın gidişi. <laughs>
Yahu şimdi bir masaya oturdun.
Evet, oturdum.
Garsonu çağır bakayım.
Çağırayım. Garsoncu! Garsoncu!
Ne oluyor öyle, ne oluyor?
Ga
Yoğurtçu der gibi.
e nasıl çağıracağım?
Yahu kibar bir yer. Kendini garsona göster.
Ha göster. Na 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 na. Na na ni na na na.
Ne oluyor İbiş?
Kalabalık dedin ya, garsona kendimi göstermem için soyunmam lazım.
Ya o zaman senin hakkında dedikodu yaparlar.
E daha iyi dedikodu yapsınlar, meşhur olurum.
Neyse.
<laughs> Neyse.
Garson geldi tepene dikildi. Ne dersin?
Tepeme dikilme, hava alamıyorum derim.
Yahu onu demek istemiyorum. Yani ne yemek söylersin?
Çorba.
Aferin. Sende bir gelişme görüyorum. İlk yemek daima çorbadır. Peki çorbayı içtin.
İçtim.
Oh, afiyet olsun.
Oh, afiyet olsun.
Sonra ne söylersin?
Sebzeli çorba.
Yahu çorbayı içtin. Sonra ne söylersin?
Mercimekli çorba.
Kardeşim çorbayı içtin. Sonrası ne söylersin?
Mayonezli çorba.
Yahu sen çorbadan başka bir şey bilmez misin be adam?
Bilirim ama cebimdeki para bilmez. <laughs>
Yahu parayı boş ver. Parayı başkası ödeyecek.
Ha, o zaman başka, o zaman bam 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 bambaşka.
E şimdi ne oldu İbiş?
<laughs> Beleş hoşuma gitti.
Beleşi de hiç kaçırmazsın.
Hiç kaçırmam.
Bak şimdi kibar bir yerde nasıl yemek istenir?
Evet.
Önce ben sana bir göstereyim. Sen de aynen benim benden gördüklerini taklit edersin.
Peki beyefendi.
Garson bey.
Garson bey.
Garson bey.
Garson bey.
Gelir misiniz?
Gelir misiniz?
Efendim ben şöyle bir e, e, karnı yarık.
Efendim? Şöyle bir... Aa, olmadı. Olmadı beyim, bu kaba.
Efendim?
Vallahi bu çok kaba, ayıp ya. Aa, vallahi ayıp ya. Karnı yarık denmez ya.
Ya ne denir?
Ağza bak, karnı yarık. İnce olacak, kibar olacak.
E nasıl denir?
Garson bey, bakar mısınız? Getirir misiniz bana bir midesi çizik? İnce olacak.
Ha. Şimdi midesi çizi yedin.
Yedim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Üstüne zeytinyağlı bir şey yiyeceksin.
Yiyeceğim.
Çağırıyorum garsonu bak.
Çağırıyorum garsonu, bak.
Garson bey, garson bey gelir misiniz?
Garson bey! Gelir misiniz?
Garson geldi.
Gel.
Efendim ben şöyle ağzıma layık zeytinyağlı bir imam bayıldı.
Zeytinyağı. Ah bu da kaba, bu da olmadı.
Ah niye?
E, imam bayıldı. İnce olacak ya.
Nasıl denecek?
Din görevlisi fenalık geçirdi.
Aa, bu kadar baskı yapma, bu kadar pres istemez, yapma pres.
Evet, yapma pres, orada bekliyor doktor stres. Fazla uzatmayalım.
Efendim, sürçülisan eylediysek affola.
Affola.